Allah'ın cezası.
Ya bırak Allah aşkına Suna ya. Bırak çoluğun çocuğun nafakasını kumar masalarında yedi bitirdi.
Tamam ablam.
Suna Hanım ne oluyor?
Senin kemiklerini kırarım bak kadın.
Dur,
Beyefendi lütfen.
Ömrümü yedim be kadın. Ömrümü. Allah'ın cezası.
Konuşuyor musun ya?
Abla. Abla kızıyorum bak.
O şişeyi bana mı atıyorsun? Bana mı?
Yok bana atıyor. Bana attı.
Defol git bu evden. Gelme bir daha bu eve.
Giderim lan. Giderim. Ya bırak ya.
Defol.
Abla içeri bir gir sen.
Sen de bırak Allah aşkına Suna ya.
Tamam abla bir gir.
Ne oldu şimdi?
Kusura bakmayın Mahir Bey. Sizi beklerken karıştı böyle ortalık.
Bir sakinleştirip aralarını mı bulsaydık?
Yok canım gerek yok. Onlar şimdi akşama barışırlar zaten. Halil abi böyle cevizli baklava getirir. Serpil abla dayanamaz.
Hep böyleler mi?
Yok. Ayda bir falan. Siz de bu sayede işte komşularınızı tanımış oldunuz. <laughs> İstiyorsunuz mu ev hala?
Ayda bir kere ise katlanabilirim.
İyi.
Biraz tadilat gerekecek galiba.
Tabii. Ev uzun zamandır boştu. Ev sahibi de yaşlı olunca ilgilenemedi pek.
Kirası ne kadardı?
450.
İyiymiş. Küçüklüğü de uygun aslında.
Yani tek başınıza yaşayacaksanız iyi tabii küçük olması.
Evet, tek başımayım. Bir süre daha.
Evli misin? Yani ailen falan gelecekse.
Yok, evli değilim. Ama bir kızım bir de oğlum.
Allah bağışlasın. Mahir Bey, iyi misin?
İyiyim. Gayet iyiyim. Tamam, tutuyorum.
Güzel. O zaman ben gideyim Alparslan amcayla konuşayım bir. Kendisi ev sahibin olur.
Ha.
Artık siz de oturup sözleşmeyi imzalarsınız.
Anlaştık.
Hadi hayırlı olsun.